Akrediteli kaynakçı yetiştirme ve bilgisayarlı araç muayene projeleri kapsamında Eğitim Bir Sen Elazığ Birnoğlu Şube Başkanı İbrahim Bahşi, Vali Murat Zorluoğlu'nu makamında ziyaret etti ve projeler hakkında bilgiler verdi. Ziyarette Proje Eğitim Koordinatörü Elazığ Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Yavuz Yeşilkaya, Proje Koordinatörü Hasan Kılıç ve Mesut Polat da hazır bulundu. Eğitim Bir Sen Başkanı İbrahim Bahşi yapmış olduğu açıklamada, Sözleşme Makamı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı Avrupa Birliği Koordinasyon Dairesi Başkanlığı ve hibe faydalanıcısı İşkur'la sektörel yatırım alanlarında genç istihdamın desteklenmesiyle hibe programı birlikte yürütülmektedir. Bu programın mali bütçesi yirmi dört milyon eurodur. Akrediteli kaynakçı yetiştirme projesi, sektörel yatırım alanlarında genç istihdamın desteklenmesi hibe programı kapsamında Elazığ Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi sahipliğinde Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Türkiye Doğalgaz Dağıtıcıları Birliği Derneği ortaklığında ve Elazığ Doğalgaz Dağıtım Anonim Şirketi iştirakçileri ile birlikte yürütülmektedir. Projenin toplam bütçesi üç yüz dokuz bin sekiz yüz on dokuz avro olup iki yüz yetmiş sekiz bin üç yüz yetmiş iki avro Avrupa Birliği ve üç yüz dokuz bin sekiz yüz on dokuz avro hibe faydalanıcısının eş finansman katkı sağlayacaktır. Bilgisayarlı araç muayene projesi, sektörel yatırım alanlarında genç istihdamın desteklenmesi hibe programı kapsamında ise Eğitimciler Birliği Sendikası Elazığ Birnoğlu Şube sahipliğinde, Elazığ Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği, Elazığ Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi ortaklığında ve Skoda iştirakçileriyle birlikte yürütülmektedir. Projenin toplam bütçesi üç yüz doksan yedi bin yetmiş bir avro olup, üç yüz elli yedi bin üç yüz yirmi beş avro Avrupa Birliği ve otuz dokuz bin yedi yüz kırk altı avro hibe faydalanıcısının eş finansman katkısı sağlayacaktır. Ülkelerin yüksek refah ve ekonomik düzeylerine sahip olması nihai hedefleri arasındadır. Bu gelişmişlik seviyesini yakalamak ve devam etmek adına ilk adım her daim eğitim olmuştur. Özellikle ekonomik gelişmişlik açısından konulan hedeflere varmak için eğitilmiş iş gücünün yeri yadsınamaz. Mevcut projede de görüldüğü üzere toplumun ihtiyacı olan üretim alanlarına yönelik yapılan doğrudan meslek edindirmeyi içeren bu projeler, bahsettiğimiz toplum refahını derinden etkileyen işsizliğe de çözüm noktasında fayda sağlayacaktır dedi. Vali Murat Zorluoğlu ise ziyaretten duyduğu memnuniyeti belirterek, toplumsal ve ekonomik gelişim için sanayi ve üretim alanlarında etkin şekilde rol oynayan mesleki eğitim kurumları yetiştirdiği kalifiye elemanlarıyla ülke gelişmişliğine artı değer katarken çalışmakta olduğunuz akrediteli kaynakçı yetiştirme ile bilgisayarlı araç muayene projeleri de bu tür amaçlara her daim destek verecektir dedi.